Bahçeşehir Belediyesi, ilçe sakinlerine geçmişle geleceği, gelenekle medeniyeti buluşturan ve Ramazan'ın bütün tatlarını barındıran şenlikler hazırlamış. Nerede o
Sevgili Demet Sağıroğlu ile saat 21'de Bahçeşehir Arena. Gölet'te sizlerle beraber olacağız.
Ben de orada olacağım.
Bahçeşehir ve Ataşehir.
Onun dışında Bahçeşehir'de.
Sevgili Demet Sağıroğlu ile saat 21'de Bahçeşehir Arena. Gölet'te sizlerle beraber olacağız.
Ben de orada olacağım efendim. Keyifle hem partnerimi izleyeceğim hem de Türkiye'nin güzel kadınlarından, iyi yorumcularından sevgili Demet Sağıroğlu'nu izleyeceğim.
Ramazan dolayısıyla Bahçeşehir'de konser veren Burak Kut'a bakalım biraz da.
Hayırlı bir şekilde hayırlara vesile olsun ve güzelce geçsin diye umut ediyoruz Ramazan.
Çok teşekkür ediyorum. Nerede oyun dedin? Bahçeşehir'de.
Her akşam oradayız.
Benim mikrofonum alır.
Bahçeşehir'deyiz, Kemal Aydın Bey'in belediye başkanımızın.
Her akşam.
Gölet'te hafta aralar biz varız. Hafta sonlarda işte değişik etkinlikler var.
Ücretsiz gidin kız.
Evet, bekliyoruz hepinizi.
Toplanın, çoluk Çıkın çıkın gidin iftardan sonra.
Trenimiz de var, gezdiriyoruz.
Yok, iftardan sonra çıkın çıkın gidin.
Ne kıskanç adam bu, yaklaşma diyor. 40 yıllık arkadaşım. Pardon, 35.
<laughs> Hiç.
Bahçeşehir Belediyesi, ilçe sakinlerine geçmişle geleceği, gelenekle medeniyeti buluşturan ve Ramazan'ın bütün tatlarını barındıran şenlikler hazırlamış. Nerede o eski Ramazanlar diyorsanız, İstanbul'un birçok ilçesinde Ramazan boyunca devam edecek bu şenlikleri kaçırmayın.
Evet, Palyaço Orkestramızın son şarkısı Ateş Ateş'te.